Evet arkadaşlar, bu videomda e, açmış olduğunuz konuları ve yazmış olduğunuz mesajları nasıl takip edebilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle forum ana sayfasında <clears throat> e, isminize tıklıyorsunuz. Buradan istatistik butonu var. İstatistik butonuna tıklayın. E, nickli üyeye ait bütün mesajları arattır butonu var. Hemen onun altında da nickli üyeye ait bütün konuları bul var. Mesajları arattır butonuna bastığınızda konulara yazmış olduğunuz mesajları okuyabilir ve inceleyebilirsiniz. Hemen onun altındaki butona tıkladığınızda nickli üyeye ait bütün konuları bul. Yani bu butona tıkladığınızda e, açmış olduğunuz konuları okuyabilirsiniz. Tekrar gözden geçirebilirsiniz. Eksik veya e, herhangi bir yanlış hata varsa beş on dakika içerisinde açmış olduğunuz konuyu düzeltme şansınız var. beş on dakika beş on dakika geçtikten sonra e, açmış olduğunuz konuları e, düzeltme gibi bir işlem e, yapmanız mümkün değildir. E, o zaman da e, bana veya süper modumuza özel mesaj atarak e, bunu e, dile getirebilirsiniz. Biz de ona göre e, gerekli düzenlemeleri, düzeltmeleri yaparız. E, eksik ve hataları da düzeltiriz. E, ayrıyetten başka üyelerin de açmış olduğu konulara ve yazmış olduğu mesajlara bakmak için herhangi bir e, üyenin nickine tıklayın. Örnek veriyorum. E, şuradan Ezo ablama tıklayayım ben. İstatistik, istatistik diyelim. Mesajlar arattır var. Konuları bul var. Mesajları arattır dediğimizde onun konulara yazmış olduğu mesajları buradan okuyabilirsiniz. Onun altındaki butona da tıkladığınızda açmış olduğu konuları bulabilir ve okuyabilirsiniz.